Merhabalar, Tenbur eğitiminde yeni bir egzersizle birlikteyiz. Bu egzersizde yine aynı notaları kullanacağız. Toplam 3 farklı bölümden oluşuyor. Aslında 3 egzersiz gibi düşünebilirsiniz ama benzer yapıda olduğu için bunlar tek bir egzersizde verdim. Şimdi ilk ölçümüze bakarsak 4 tane 4 notadan oluşuyor. La, si, do ve re notaları. La boş telde alacağız. Yani bu şekilde alacağız. Birinci parmak si, ikinci parmak do ve dördüncü parmak re. İlk ölçüyü çalıyorum. La, si, do, re. Bir daha çalıyorum. La, si, do, re. İkinci ölçüye geçiyorum. İkinci ölçüde bunun tam tersi olarak geliyor. Yani re, do, si, la. Bir kez daha çalıyorum. Re, do, si, la. İkisini birleştiriyorum. La, si, do, re, re, do, si, la. İkinci egzersizimize geçiyoruz. İkinci egzersizimizde hemen ilk ölçümüze baktığımızda la, do, si, re notalarıyla çalıyoruz. La, do, si, re. Bir kez daha çalıyorum. La, do, si, re. Evet, ikinci ölçümüz do, re, si, do. Bir kez daha çalıyorum. Do, re, si, do. İkisini birleştiriyorum. La, do, si, re, do, re, si, do. Üçüncü egzersizimize geçiyoruz. Toplam 4 ölçüden oluşuyor. 3 ölçüsü aynı, sadece son ölçü farklı. Hemen ilk ölçüyü çalıyoruz. La, do, si, do. La, do, si, do. Bir kez daha çalıyorum. La, do, si, do. Şimdi 3 ölçüyü üst üste çalıyorum. La, do, si, do. La, do, si, do. La, do, si, do. Ölçümüze geçiyorum. Re, do, si, la, yine 4 tane dörtlük nota. Re, do, si, la. Bir kez daha çalıyorum. Re, do, si, la. Baştan sona kadar egzersiz alıyorum. La, do, si, do, la, do, si, do, la, do, si, do, re, do, si, la.